Şöyle yapacağım. Büyücümü koydum. Okçularımı şöyle koyayım. Topa vurmasın. Pekka, Pekka uzak dur benden. Pisişko. Büyücümü yalnız göndermeyeceğim. Hadi benim minik kasketli domuzcuklarım. Aa, vurma sakın vurma şişko kuleme. <laughs> Büyücüyle büyücünün savaşı. Büyücüyle cadının savaşı. Pardon. Üçüncü kuleyi de alıyorum. Alamam alamam. İki tane büyücü var orada. Baba gel buraya. Hadi minik yeşil canavarları öldürün minik iskeletlerim. Aa, alırız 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 alırız. Evrimli minnoşlarımı son dakika gördük. <laughs> Al sana öpücük. İyi oyundu şekerim. Bye.